Roma'daki Kolezyum'un bilinen tek benzeri Aydın'da gün ışığına kavuşuyor. Nazilli'deki Mastaura Antik Kenti'nde keşfedilen arenada kazı ve restorasyon çalışmaları sürüyor. Doğu Roma dönemine ait amfitiyatroyu ortaya çıkarmak için yapılan çalışmalarda yapının toprak altındaki kısımlarının zarar görmediği anlaşıldı.
1800 yıllık tarihe sahip Doğu Roma mimarisinin eşsiz bir örneği, İtalya'nın başkenti Roma'daki tarihi Kolezyum'unda bilinen tek benzeri. Aydın'ın Nazilli ilçesindeki Mastaura Antik Kenti'nde kazı çalışmaları sürüyor. Anadolu'daki en iyi korunmuş arena gün yüzüne çıkarılıyor.
Mastaura Antik Kenti'nde 2020 yılından itibaren çalışmalar yapıyoruz. İlk 2 yıl araştırmalar yaptık ve bu arena dediğimiz amfiteyatro yapısını keşfettik. Temizledik. 2022 yılından itibaren, bu yıldan itibaren de kazılara başladık.
Arenayı ortaya çıkarmak için yapılan kazılarda yapının toprak altındaki kısımlarının sağlam olduğu anlaşıldı.
Daha önce tespit ettiğimiz yapının sağlamlığı konusunda kazılar yaptıkça daha da emin olmaya başladık. Yığılan toprakları, moloz taşları çekmeye başladık.
Tarihi yapıda dış destek duvarları, galeriler, tonozlu koridorlar ve tribünler açığa çıkarıldı. Arenanın gün yüzüne çıkarılan yeni bölümlerini korumak için restoratörler titizlikle çalışıyor. Yapıda orijinal malzemelerle kısmi onarımlar yapılıyor. Kazıların 2 yıl içinde tamamlanması öngörülüyor.